Efendim, meslek liseleri bu dönemin parlayan yıldızı oldu. Dünyada da örnek gösterildi. Bu üretim yeteneği devam ettirilecek mi? Hakikaten gurur duyduk. Ben de çok haberlerini yaptım. Bu konuda bir çalışmanız var mı?
Bu konu benim aslında geldiğimden beri çok vurguladığım ama bu salgın döneminde o vurgumuzun altının çizildiği bir döneme dönüştü. Yani biz hazırlıklar yapmıştık. Biz bir takım altyapılar kurmuştuk. Yasalar değiştirdik, mevzuatları dönüştürdük. Mevcut öğretmenlerimizin meslek liselerindeki branş öğretmenlerimizin eğitimiyle ilgili çok büyük çaplı bir girişim yaptık, bitirdik. Buraların araç parkı ile ilgili, efendim Odalar Borsalar Birliği ile ilgili, iş garantili okullarla ilgili, elektrikli otomobil, Aselsan'da savunma sanayi okulu, İTÜ'nün içinde teknopark okulları vesaire vesaire. Bütün bunların aslında mesajı meslek liselerinin önemini vurgulamaktı. Bu altyapıyı kurmaktı ve biz bu altyapıyı oluşturduğumuz için de kriz olur olmaz hemen bir hafta içerisinde bu okullar birdenbire bizim bu hazırladığımız altyapı ve yaklaşımla gerçekten destan yazdılar. Ben bütün öğretmenlerime, öğrencilerime teşekkür ediyorum. Tabii bakanlıkta Bakan Yardımcımız Sayın Mahmut Özer, ilgili meslek eğitimin genel müdürü arkadaşlarımız, daire başkanlarımız, meslek lisesi öğretmenlerimiz, müdürlerimiz, il müdürlerimiz bu konuda müthiş destek verdiler. Ar-Ge faaliyetleri için Ar-Ge laboratuvarları kurmuştuk okullara. Onlar hemen devreye girdi. Üniversitelerle işbirliği gerçekleştirildi. Bundan sonraki süreçte bunun artarak devam ettiği her sektörde, yani sadece maske vesaire gibi alanlar değil, ahşapta da, tarımda da bunu göreceksiniz. Tarımda çok büyük bir atılım olacak meslek liselerinde.
Efendim son sorum, çok bitti sürem ama 18 Mart atananlar, Suriyeli çocuklara eğitim veren PİKTES öğretmenleri ve engelli öğretmen atamaları konusunda bir şey söylemek ister misiniz? Dünden beri soru yağmuruna tutuldum.
Şimdi haklısınız, siz de haklısınız. Bu 18 Mart'la ilgili hani bunu belki 20 kere söyledim. Hani 21 olsun, 1000 kere de söyleriz. Siz yeter ki sorun, size geliyor çünkü. Millete hizmet ediyorsunuz. İnsanlara mesajlarınızı ulaştırıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Şu anda bu öğretmenlerimizin okulu yok. Bu öğretmenlerimizin öğrencisi yok. Bu öğretmenlerimizin sınıfı yok. Şimdi böyle bir durumda bizim öğretmenlerimizi fiili olarak Bu tür bir salgın döneminde de fiili olarak okula başlatma imkanımız yok. Yani bu hani benim öğrencim yok, sınıfım yok, okulum da yok. O zaman hemen göreve başlayayım. Şimdi burada durum o kadar net ki okullar açıldığında göreve başlayacaklar. Yani asla bir hak kaybı söz konusu olmaz. Fiktes öğretmenleri yaklaşık 1,5 ay hani ciddi bir problem yaşadılar. Hak veriyorum. Ama onların sorununu geçen hafta çözdük ve onların bir problemi yok. Tabii şöyle bir şey var. Kadrolu öğretmenlik hakkıyla ilgili de bir beklentileri var. Kadrolu öğretmenliğin bir sınavı var.
Evet.
Sınava kim girer kazanırsa öğretmenliği alır.